Amcanın Leyla'ya bu tuzağı kurduğunu biliyordun. Hiçbir şey olmamış gibi geçtin masanın başına. Tatlını yiye yiye seyrettin amcanın ölüşünü.
Evet, buna karar verdim. Tamam, önce konuştum, uyardım. Baktım ailem zarar görecek, buna karar verdim. Amcamın ölmesini seyrettim, evet.
Yaşamak istediğin annelik duygusunu benim torunlarım üzerinden yaşamana izin vermeyeceğim. Nedret'in odasında buldum bunu. Nedret!
Kız kardeşin Leyla senin için önemliydi ya. Şimdi göreceğiz bakalım ne kadar önemli. Onu mu seçeceksin, bu deli avukatı mı seçeceksin?
Sen aşık mı oldun bu kadına?
İkimiz de aynı şey yapmadık mı? Etrafımızda bir sürü insan varken gittik en hastalarını bulduk. İkimiz de mayına bastık doktor. Kabul et.